AK Parti Milas İlçe Başkanı Duygu Pınar Marçalı Doğru, Milas halkını ev ve iş yerlerine bayrak asmaya davet etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın on iki Temmuz Cumartesi günü yaptığı terörsüz Türkiye vurgulu açıklamaları ülke genelinde büyük yankı uyandırdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında kırk bir yıllık parantez kapanmaktadır, terör duvarı yıkılmaktadır. Milletimizin her bir ferdi bu tablodan dolayı sevinmeli, her bir sokağımız ay yıldızlı bayrağımızla donatılmalıdır ifadelerini kullandı. Bu çağrıya destek veren AK Parti Milas İlçe Başkanı Duygu Pınar Marçalı Doğru tüm Milas halkına seslendi. Başkan Marçalı Doğru, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu tarihi konuşmasında terörsüz Türkiye sürecine ilişkin her sokak, her ev ve iş yeri bayrağımızla donatılmalı sözü üzerine bütün Milas'ımızı şanlı Türk bayrağımızla donatmaya davet ediyoruz ifadelerini kullandı.